Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada sizlere yeni bitmiş 0 2 adet villanın çekimini yapacağız. Bir tanesi gezeceğiz, dolaşacağız. Tamamını sizlere güzel bir şekilde tanıtmaya çalışacağız. Diğeri de aynı işçilikte, aynı zamanda yapılmış, hiçbir farkları yok. Aile, eş, dost için bir fırsat değerli dostlar. Yan yana 2 adet villamız var burada. Villalarımız tamamen bitti. Güzel bir işçiliğe sahip kesinlikle. Tek farkları şu değerli dostlar. Ön cephe villamızın avantajı şu ki yola bakıyor. Bahçe kullanımı biraz arka cepheye göre daha küçük. Ama arka cephemizin avantajı ise geniş büyük bir bahçe alanına sahip olması. Kullanım alanları aynı. Kullanım alanları metrekareleri aynı değerli dostlar. Her bir villamız 4+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşuyor. Toplamda 3 kattan inşa edilmiş değerli dostlar. Zemin katlarda salon artı mutfak WC banyomuz var. Onun bir üstünde yani birinci katta ise 2 adet odamız, geniş büyük bir holümüz ve bir adet WC banyomuz var. En üstte ise 2 adet odamız, geniş büyük bir teras ve bir adet WC banyomuz var değerli dostlar. Kullanım alanımız gayet büyük. Bölgede çoğunlukla 3+1 açık mutfak var değerli dostlar ama bu villalarımız 4+1 ve bahçe kullanımları gayet güzel değerli dostlar. Dediğim gibi yeni bitmiş 0-2 adet villamız var. Lokasyon olarak Efeler Mahallesi'ndeyiz. Okula yakın bir konumdayız. Marketlere yürüme mesafesindeyiz. En yakın denize 2 kilometre, Altınkum'a 3,5 kilometre mesafedeyiz değerli dostlar. Villalar bölgesinde sizlere 2 adet villanın tanıtımını yapmaya geldik. Hep beraber tanıtıma geçelim. Ön taraftan geniş büyük bir cadde geçiyor değerli dostlar. Taş parkesine kadar her şey düzenlenmiş. Yani tozlu, topraklı vesaire yok değerli dostlar. Gördüğünüz üzere taş parkesine kadar her şey yapılmış. Otopark alanımız yok ama çok güzel geniş caddelerimiz olduğu için burada siz mesela komşunun park ettiği gibi rahatlıkla aracınızı park edebiliyorsunuz. Girişlerimiz bu şekilde. Arka cephenin girişi, ön cephenin girişi, diyafonlarımız kurulmuş değerli dostlar. Şöyle girişten devam edelim. Dediğim gibi biz sizlere ön cepheyi tanıtacağız. Gördüğünüz üzere dışarıdaki işçiliğimiz bu şekilde ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Artı olarak dekoratif sıva tercih edilmiş değerli dostlar. Bu da şöyle ki binanızın ömrünü uzatıyor. Gördüğünüz üzere aplikler, spotlar, ledler her şey takılmış değerli dostlar. Dışarıda kamera ekipmanımız düzenlenmiş. Yani sıvı altı bütün ekipman düzenlenmiş. Burada gördüğünüz üzere gayet güzel bir bahçe kullanımı mevcut. Çim ekilmiş, içerisinde 2 adet ağacımız var. Burada geniş büyük bir verandamız var. Salondan direkt buraya çok rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Aslında normal emsallerde buraya havuz bile yapmışlar dostlar. Buraya havuz bile yapmışlar. Burada bahçe kullanımı tercih edilmiş. İstenirse ileriki zamanlarda, gerçi denize çok yakınız ama istenirse ileriki zamanlarda buraya bir havuz da yapılabilir. Gördüğünüz üzere şöyle bir bahçe duvarı yapılmış. Bahçe duvarının üstünde aplikler konmuş. Gayet yüksek bir bahçe duvarı değerli dostlar.
Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi dekoratif bir işçilik tercih edilmiş değerli dostlar. Bu da binanızın ömrünü ikiye katlıyor. Güneşe ve suya karşı dayanıklı malzeme. Girişler bu şekilde dostlar. İstenirse burası biraz daha çim çitle yükseltilebilir ama istenirse bu şekilde kullanılabilir. Yan yana bitişik nizam ama birbirinden hiçbir bağı yok. Yani birbirinden hiçbir bağ yok. Şöyle ki girişler müstakil, her şey izole değerli dostlar. Evin içerisinde ekstra ısı pompası tesisatı kurulmuş. Gördüğünüz üzere makine dairesi bu tarafa gelmiş. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Şöyle içeri geçelim. Girişte gayet güzel bir çelik kapı bizi karşıladı. Şöyle direkt salon kısmına geliyoruz. Dediğim gibi dışarıda kamera ekipmanı, evin içerisinde uydu sistemi vesaire her şey düzenlenmiş. Zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Görüntümüz gayet güzel dostlar. Gördüğünüz üzere buradan veranda kısmına çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Büyük PVC'ler tercih edilmiş. Bu da şöyle ki gün ışığından çok rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz değerli dostlar. Şöyle her PVC'mizin kendine ait bir kumandası mevcut. Yani istediğiniz yerde, istediğiniz seviyede panjurumuzu açıp kapatabiliyorsunuz tek tuşla. Gayet güzel kesinlikle. Onun dışında şöyle gösterecek olursam sesli diyafonumuz mevcut. Çelik kapının hemen sol tarafında ise mutfağımız var. Büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor. İsterseniz şuraya yemek masası da gelebilir. Yemek masasından sonra şöyle bir oturma grubu da rahat bir şekilde sığar. Gördüğünüz üzere burada L şeklinde bir mutfak çalışması yapılmış. İstenirse mesela şu köşeden buraya bir ağda mutfak da yapılabilir. İstenirse bu şekilde rahat bir şekilde kullanılabilir. Ki şöyle ki mutfak dolabımız gayet geniş, yani 12 ay oturacak aile için de söylüyorum. Gayet eşyanızı kaldırır dostlar. Baksanıza şöyle mesela iki raflı olması, daha doğrusu iki dolaplı olması çok güzel. Ekstra gördüğünüz üzere şöyle süspansiyonlar takılmış, yani kapılarınız böyle tak diye çarpmıyor. Gördüğünüz üzere burada tezgah üstünde çimstone bir mermer tercih edilmiş değerli dostlar. Aynı mermerden şu duvara da taşınmış. Onun dışında set üstü ocağımız var. Set üstü ocağın üstüne ise gördüğünüz üzere burada davlumbaz setinin alanı hazırlamış. İstenirse dışarı verilebilir, istenirse filtreli kullanılabilir. Burada bulaşık makinemizin alanı var. Boy dolap tercih edilmiş. Boy dolabın içerisinde fırın, mikrodalga ve burada da geniş ebatlı bir buzdolabı alanı. Burası şöyle bir göstersene. Artı olarak da duvarları delmemişler. Gördüğünüz üzere böyle prizleri, ledleri böyle tavanın içerisinde gömmüşler. Gayet şık bir şekilde. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere salon ve mutfak alanımız gayet güzel, gayet kullanışlı. Artı olarak aşağıda bir de WC'miz var. En dibe çamaşır makinesi tercih edilmiş. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, seramikler gayet güzel görünüyor. Ve şöyle geçelim yukarıya. Basamaklarımızda yine granit ve çimstone mermer tercih edilmiş. Yanlara korkuluk gelmiş.
Dediğim gibi dostlar, genelde bu bölgedeki bitişikleri örnek verecek olursam sizlere 3+1 oluyor. Bu katta küçük bir hol oluyor. 2 adet oda, üstte de bir adet oda oluyor. Ama burada 4 adet odamız var. Geniş büyük bir holümüz var. Burada 2 adet, burada bir adet WC banyomuz var. Üstte ise yine 2 adet odamız var. Ben sizlere ilk odadan başlayayım. Şimdi 4 tane oda koymuşlar ama oda boyutlarımız çok küçük değil dostlar. Mesela buraya çift kişilik yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Karşıya dolabı gelir. Hareket alanı da çok güzel bir şekilde kalır. Yani oda boyutlarımız gayet güzel. Zeminlerde laminat parke yapılmış, tavanlarda havuz ledimiz var. Kapı seçimleri gayet güzel olmuş. Mesela bu odamıza baksanıza. Kocaman gerçekten. Yani büyük bir yatak odası takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Yaklaşık olarak 18 ya da 20 metrekare genişliğinde güzel bir odamız var. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Karşıya dolap gelir. İsterseniz şifonyer vesaire tarzında şeyleri de çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Şöyle gösterecek olursam burada bir balkonumuz var. Ekstra bunlara korkuluk gelecek dostlar. Camlı korkuluk gelecek. Bunlar da takılmadı ama biz sizlere çekim yapmak istedik. Tavanda ters tavan spot çalışması yapılmış. Ortada avizemiz var. Dediğim gibi odaların altında laminat parke tercih edilmiş. Ve geldik buraya. Buraya duşakabin gelecek dostlar. Onu da size belirttim. Dediğim gibi yeni bitti. Biz sizlere çekim yapmaya geldik. Buraya duşakabin gelecek. Fiske falan bu şekilde hazırlamış. Havalandırma için PVC tercih edilmiş. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı. Şimdi çamaşır makinesinin alanı hem aşağıdaki WC'ye kurulmuştu hem de buraya kurulmuş. Yani isterseniz aşağıya, isterseniz buraya koyabilirsiniz. Ekstra termosifonu sistemi de kurulmuş. Yani buraya termosifon makinenizi bağlayıp evinizi sıcak suyu verebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Hilton lavabo çalışması, aynası falan da gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi bölgedeki bitişiklerden farkı 4+1 olması. Genelde bölgedeki bitişikler 3+1 oluyor. Kullanım alanı da gayet güzel dostlar. 180 metre brüt, 160 metre net kullanım alanı var. Kocaman güzel bir holümüz var burada da. Yine aynı şekilde WC banyosu ve 2 adet odası mevcut. Oda boyutlarımız aynı. Yani aşağıdaki oda boyutuyla burası aynı dostlar. İsterseniz burayı da çocuklarınız için ya da misafirleriniz için güzel bir alan oluşturabilirsiniz. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. 3 metre bir tavan yüksekliği var. Zeminde laminat parke düzenlenmiş. Evin tamamında uydu sistemi düzenlenmiş dostlar. Ve geldik. Burada da aynı şekilde bir duşakabin gelecek sürgülü dostlar. Fiskesi falan hazırlamış. Gördüğünüz üzere tavanda da aynı şekilde böyle duvarın içerisinden götürmüşler. Burada da aynı şekilde Vitra'nın gömme rezervuarı gayet güzel ve şık bir Hilton lavabo çalışması yine aynı şekilde.
Şimdi bu merkezi konumlarda genelde çok fazla arsa da kalmadı artık. İleriki zamanlarda olsa da biraz daha şehrin dışında villalar olacak. Bu şu an merkezi konumdayız dostlar. Gördüğünüz üzere burada hani yatak başı bu tarafa gelmiş. Gayet kullanışlı bir odamız da burada var. Yatak buraya gelir, dolap karşıya gelir. Yani yatak dolapla beraber çok rahat bir şekilde sığar ve hareket alanı da gayet güzel bir şekilde kalır. Ve burada da bir terasımız var. Dediğim gibi iki villamız da aynı dostlar. Hiçbir farkları yok. Yani şöyle ki tek farkları bir tanesinin ön cephe, bir tanesinin arka cephe olması. İkisinin de aynı bu şekilde terasları mevcut. İsterseniz bu terasların üstünü de kapatabiliyorsunuz. İsterseniz cam balkona da çevirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere hareket alanımız gayet güzel. Şöyle gördüğünüz üzere zeminde seramik yapılmış. Denize yakınlığı bu değerli dostlar. Gördüğünüz üzere hemen marina karşıda, yani Altınkum karşıda. Tabii ki bu taraftan deniz biraz daha yakın. Yani bu taraftan 2 kilometre falan mesafesi var. Bu taraftan ise 3 metre. Yani Didim'i bilmeyenler için söylüyorum. Didim zaten hani harf olarak söyleyecek olursam U şeklinde düzenlenmiş değerli dostlar. Etrafı tamamen deniz. Yani üç tarafı deniz. Güzel bir ilçe kesinlikle. Gelmeyen, görmeyen için söylüyorum. Buyurun gelin, kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi 60 tane koyumuz var dostlar. Didim'de mavi bayraklı 60 tane koyumuz var. Herhangi birine gidip çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz ve tamamen ücretsiz. Tamamen ücretsiz, hiçbir ücret vermeden denize girip çıkabiliyorsunuz değerli dostlar. Halka açık bir yer, güzel bir ilçe. Biz bu ilçenin içerisinde sizlere güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.